Evimdeki kaktüsün titreşimlerini şarkıya çevirdim. Önce yapay zekaya çiçeğin fotoğrafını attım ve ona bitki için bir biyoenerji dalgası simüle etmesini söyledim. Yapay zeka bitki biyoelektrik aktivitesi araştırmalarında kullanılan elektrofizyolojik sinyal işleme tekniklerinden ilham alarak bir dalga formu oluşturdu. Ancak ortaya çıkan bu dalga insan kulağıyla duyulamayacak kadar düşük frekanstaydı. Bu yüzden onu frekans modülasyonuyla işleyerek insan işitme aralığına taşıdım. Özgün ses dalgaları oluşturabildiğim yazılımıma bu kodu eklediğimde ortaya çıkan ses şuydu. Bu dalgayı kaydedip sampler'a atadım. Daha sonra bitkilerin elektriksel titreşimlerini MIDI sinyallerine çeviren müzikal enstrümanımı bitkiye bağladım. Sampler'ı açtım ve işte bitki artık kendi ses dalgasını üreten bir teremine dönüştü. Bitkiyi çalarak çıkardığı sesleri kaydettim. Ardından bu kayıtları yapay zekaya iletip konsepti anlatan promptlar yazarak bir şarkıya dönüştürmesini sağladım. Ortaya çıkan sonucu düzenledim, kestim, biçtim ve üzerine sözler yazdım. İşte karşınızda kaktüsümün frekanslarının şarkısı.
Kök salınır derinlere, alır götürür beni sağa sola bu toprakların altında bir ev bulur dallarına. Kök salınır derinlere, alır götürür beni sağa sola bu toprakların altında bir ev bulur dallarına.